Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
Evet, yol müsaitse devam et.
Bunlar da geliyorlar mı?
Devam et, geçersin. Güzel. Bas şimdi gaza. Hemen hızlanıp vitesimizi ikiye alalım. Şimdi senin kavşaklarda dönüşte korkuların var değil mi?
Evet, maalesef.
O yüzden kavşakları dönerken hızını, vitesini düşürüyorsun ve yarım debriyajla dönersen rahatlıkla dönüşünü sağlarsın. Şimdi ileride kavşaktan bir dönüş yapacaksın şimdi. Biri aldıktan sonra da hemen debriyajı bırakmayın. Araba biraz debriyajla aksın. Yavaş yavaş ilerle. Evet, sinyalde ne yapmıyorsun? Unutmuyorsun dönüşlerde. Yavaş yavaş. Önünde araç varsa yine hızını düşür. Yavaşla. Yolları kontrol ederek. Eğer ki burada durduysan yarım debriyaj ve tutuyorsun. Güzel. Devam et. Yolu kontrolünü sağla. İşte bu. Evet Mine. Güzel dönüştü. <laughs> Devam et. Yani
Başardım.
tebrikler. Ama dediğim gibi dönüşlere geldiğinde hızını, vitesini evet yarım debriyajla yine dönüyoruz.
Düşürüyorum. Yarım debriyajla geçiyorum.
Şeritlerimizi de ihlal etmiyoruz. Düz tutuyorsun. Bir de çok hızlı gitme. Yavaş yavaş. Evet Mine, burası da paralel parka geldiğimiz kavşak. Burada yine hızını düşürüyorsun. Sinyalini veriyorsun. Güzel, vitesini bir aldın. Yavaş yavaş ilerle. Eğer araç varsa burada tabii ki böyle durabilirsiniz. Kavşaktaki araçlara yol veriyoruz. Yavaş yavaş ilerle.
Geçecek herhalde.
Kavşağa girmeyen aracı da tabii beklemeyeceğiz. Şimdi burada yine sağa kontrol ediyorsun. Yol senin olsa da yine kontrollü. Debriyaja yarım bas. Yavaş yavaş ilerle. Görüyorsun bak, hiç yavaşlayan oluyor mu? Devam et. Aferin. En öne gidelim şimdi. Paralel park yapacağız. Bak birazcık sola doğru git. Şimdi burada bizim bizim burada dubalar neredeydi dubalar?
Sağda.
En önde değil mi?
Evet.
En öne gideceksin. Yani bunların arkasına geçmene gerek yok Mine. Geçersen sıkışırsın. Şimdi sağ sinyalini ver. Şuraya gel parkura. Yavaş yavaş. Önce burada ne yapıyorsun? Yerdeki çizgiyi ortalıyorsun.
Çizgiyi ortalıyorum.
Hemen direksiyonunu düzeltiyorsun ve şu siyah olan dubayı nereye getireceksin?
Kelebeğin ortasına.
Evet, ayarla. Yavaş yavaş.
Ne oldu?
Sen boş ver. Arkadaş şaka yapıyor.
Hiç sevmem öyle şey.
<laughs>
Sonra direksiyonu tam sağ yapıp ee, üçüncü dubayı göreceğiz.
Evet. Aferin. Gel.
Geliyor.
Yavaş yavaş gel. Gel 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 gel. Gördüğün anda duruyorsun. Güzel. Sonra
Sonra bir buçuk tur direksiyonu düzeltiyorum.
tamam.
Sonra o siyah boyalı olan dubayı önde kaybediyoruz.
Evet, şu direğin orada kaybolduktan sonra duruyorsun. Yavaş yavaş gel. Kaybolduğu anda durdur. Kayboldu mu?
Kayboldu.
Sonra hocadan rica ediyorsun. Şu aynayı aşağı indirtiyorsun.
Evet. Sonra direksiyonu tam sol yapıp düzeltiyoruz.
Düzeltiyorsun. Gel yavaş yavaş.
Kaldırımla paralel olunca duruyoruz.
Aynen öyle, güzel. Tamam, harika. Şimdi çıkışımızı yapalım. Çıkarken de yine yavaş yavaş yolu kontrol ederek. Arabamız biraz çapraz olunca durduracağız. Sonra omuz üzerinden kontrolünü yapacaksın böyle. Harika. Şimdi devam et. Yol müsaitse. Yine burası eğimli olduğu için hafif kavrama. Yola tekrar bak. Devam edelim şimdi. Hemen sağa toparla. Bırak freni artık, gitsin araba, gel sağa. Güzel. Düz devam ediyoruz Mine. Şimdi rampaya gidiyoruz.
Hocam.
Evet Mine. Nereye geldik?
Rampaya rampa kalkış yapacağız.
Hadi bakalım. Rampada ya kalkacağız ya da kalacağız.
Ya da stop edeceğiz.
<laughs> Ne yapacağız?
Stop edeceğiz.
Stop etmek. Yok, hayır. Stop etmemesinin nedeni neydi? Debriyajı birden bırakmamak.
Bırak.
Bırakırsanız stop eder. Etmesini istemiyorsunuz. Debriyajı yarım. Öyle yarım debriyajda içinden bir beş altı saniye sayacak şekilde tut. Ondan sonra yavaş yavaş gaz vererek bırakırsın. Şimdi evet, sol yol sinyalini verdin.
Önce sola sinyal vereceğiz. Devam.
Ayna kontrolünü yaptın. Şimdi kavramaya getir titreme noktasına.
Debriyajı yarım adım.
Gazı ver. Debriyajı tutmaya devam et. Güzel.
O.
Harika. Şimdi çıkalım yola. Şimdi gidiyoruz yirmi beş metre. Evet Mine, şimdi bu yirmi beş metreye geldiğimizde yerdeki olan kesik kesik olan şeridi tam ortalıyorsun. En öne gidelim. Bu araç orada yapıyor. Biz En önde yapacağız. Burada da yine gazı bırakıyorsun. Sağ sinyaline verip evet debriyaj frende olsun ayağın.
Debriyaja basıyorum.
Şu çapraz çizgiye geldiğinde aracımızı çapraz bir şekilde içeri alıp düzeltiyorsun. Gel yavaş yavaş. Çizgiyi tam ortalıyorsun. Araba tam çapraz olduğunda toparlamaya başla ve düzeldi mi durdur. Harika. Sonra direksiyonu kırdığın kadar tersine düzelt. Evet, dörtlünü yaktın. Geri vitesini aldın ve aynalara bakarak çizginin dışına çıkmayacaksın, tamam mı? Gel yavaş yavaş. İki aynayı da kontrol et. Eğer ki aracın gezerse, hani sağa sola kayma yaparsa hangi yöne gidiyorsa onun tersine kırıp düzeltiyorsun. Ama bu şekilde düz gelirsen gayet iyi. Görüyoruz. Güzel. Şimdi yavaşça dur. Harika. Şimdi çıkıyoruz. Evet. Devam et. Düz devam et. Şimdi sinyalini kapat. İleriden sağa döneceğiz. Bu yirmi beş metreden çıktıktan sonra da aşağı sağa döneceğimiz için yine sinyalini veriyorsun ve ayağın frende olsun. Yavaşla. Bak bunlar da A iki sınavı yapıyorlar. Sıkıştırmayalım. Evet, şimdi devam edelim. Yavaş yavaş. Solu kontrol ederek en sağ şeridemine, sağ dar kavismine sağa dönüyorsun. Evet. Hafiften gaz ver. Çok da yavaşlatma. Sonra burada araba döndü mü ne yapıyoruz?
Direksiyon.
Hemen topluyorsun ve vitesini ikiye alıyorsun. Harika. Evet, şimdi başlangıca gidiyoruz. Evet Mine, şimdi başlangıç noktamıza döneceğiz. Sınavdan sonra buraya geliyorsun, dönüş yapacaksın ya, yine burada hızını düşürüyorsun. Eğer önünde araçlar varsa biri aldık. Evet. Sinyali unutma yine. Yavaş yavaş debriyajı bırak. Hafif de gaz ver. Evet. Dön sağa. Kornaya bas. Şu arkadaş çekilsin oradan.
Çekil anneciğim.
Gel yavaş yavaş. Güzel. Toparla ve devam et. Şimdi burada en başta bir dönüş yerimiz var. Oraya gidiyoruz. Oradan U yapıp başlangıç noktamıza geleceğiz. Tamam. Devam et. Burada yine ikiye al, motor bağırmasın.
Biraz kalabalık.
Evet, bugün sınav olduğu için burada biraz yoğunluk var tabii ki. Buraya sen birazdan sınava gireceksin ya.
Evet. <laughs>
Öyle bir yoğunluk yaşayacaksın. Onun için yine hiç heyecan yapma. Sakin, yavaş yavaş. Biraz önce neler yaptıysan aynısını sınavda da uygulayacaksın.
Tamam.
Devam et. İleriden döneceğiz.
Şu insan sayılan dubalara gidiyoruz.
Evet.
Şimdi burada biraz çukurlar var. Debriyaja bas. Hızını düşür. Vitesini de düşür. Çukurlara yavaş yavaş gireceğiz. Devam et. Buraya geldiğinde sağa ne kadar yaklaşırsan dönüşün o kadar rahat olur. Tamam mı? İleriden. Devam et sen. Devam et.
Biraz
Devam et. Devam et. Biraz daha sola git. Gel sağa şimdi. Toparla hemen direksiyonunu. Güzel. Bak o senden korksun. Biraz sola git. Evet, şimdi devam et. Şu beyaz aracı geçince önünde duracağız. Oradan U yapacaksın. Sağ sinyalini ver. Sağda duralım.
Oo, biraz daha geç.
Çukurlarda maşallah. Tamam, burada dur. Şimdi evet, sinyalini de ver.
Tam sol yapıyorum.
Devam et. Evet, devam. <laughs> El hareketi yok. Aynaya bakacaksın. Aracı görüyorsan duracaksın yine. İnip bir daha dövseydin.
O da beni görüyor.
Devam et. O seni görüyor ama devam devam.
Ters duruyor mu?
Döner döner. O seni görüyor ama dönen sen olduğun için sen ona yol vereceksin. Tamam? Çünkü onun yoluna giren sensin. Toparla. Düz devam et. Şimdi çadıra kadar gidelim. Trafikte böyle çok atarlı olmak iyi değil. Değil. Devam et, devam et, devam et. Gir hemen. Sağa doğru gireceğiz. Gel sağa. Güzel, devam et. Debriyajı yavaş yavaş bırak. Evet, biraz da gaz ver.
Allah insanlar neden yolda?
Yayalar her zaman öncelik. Şimdi bizim çadırı gördün mü? Devam et, onun önünde duracaksın.
Yağmur mu yağıyor ya?
Yok. Heyecandan havayı da yağmur yağdırdın ya, helal olsun. <laughs> Sağa gel. Şimdi debriyaja bas. Şu bizim çadırın önüne doğru gel. Güzel. Arabanı biraz daha yaklaş. Bizim burada duruyorsun. Tamam. Evet, tebrik ediyorum. İnşallah birazdan da sınavı böyle hatasız kullanırsın.
Bitti hocam. Geçeceğiz.
Tamam. Başarılar.
Teşekkür ederim.
Spell, double, pain. My eyes see your face, searching for a straight to.